Ulaşım yatırımlarını sürdüren Bursa Büyükşehir Belediyesi, Yıldırım'ın iki yakasını viyadükle birbirine bağlayacak. Bursaray nedeniyle ikiye ayrılan ilçede yapılacak viyadükle Kurtuluş Caddesi, Karlıdağ ve Vişne caddelerine bağlanacak.
Bursa'mızın ulaşılabilir bir kent olma yolundaki çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Yıldırım'ın iki yakasını viyadükle birbirine bağlayacak.
Raylı sistemi geçmesiyle birlikte Yıldırım bölgesinde özellikle Doğaçlar istikametinde burada iki yakayı birbirinden ayıran Bursaray ve uzun yıllar bizden beklenti bu iki yakanın birbiriyle buluşmasıydı.
Sarı Cami'nin batı kısmında yapılacak viyadükle Kurtuluş Caddesi, Karlıdağ ve Vişne caddelerine bağlanacak.
Kurtuluş Caddesi'nden gelen hat Karlıdağ Caddesi istikametinde Sarı Cami'nin hemen batısında bulunan arsanın kenarından girerek burada iki yakayı birbirine kavuşturacak şekilde güzel bir viyadük olmuş olacak.
Proje çalışmaları tamamlandıktan sonra kısa sürede ihaleye çıkılması hedefleniyor.
Yüksek İhtisas Kavşağı ve Gökdere Kavşağı'nın da yükünü azaltacak, trafik nefes almış olacak. Yukarıdan.